Bazı ürünler vardır. İlk gün mutlu eder. Sonra yavaş yavaş can sıkar. Bugün BİM'in altı Şubat kataloğundaki elektronik ve ev aletlerini bozulduğunda ne olur sorusuyla inceliyoruz. Fiyata değil, gerçek kullanıma bakacağız. Ve özellikle şuna: servis, parça ve uzun vadeli risk. Önce en kritik ürünle başlayalım. Çünkü bu katalogda en pahalı hata burada yapılabilir. SENNA elli beş inç Q L E D Google T V on altı bin dokuz yüz T L. Kağıt üzerinde etkileyici. elli beş inç Q L E D panel, Google T V arayüzü, Netflix, YouTube, Prime Video hazır. İlk gün açtığınızda menüler akıcı, görüntü parlak. Ama asıl mesele burada başlıyor. Bu televizyonun kritik noktası panel değil, işlemci gücü. Google T V bir işletim sistemi. Yani telefon gibi başta hızlı çalışır. Ama altı ay, bir yıl sonra menüler ağırlaşır, uygulamalar geç açılır. Ve en önemli konu servis. Mehmet Atmacı garantili. Türkiye genelinde servis deneyimi markadan markaya ciddi fark yaratır. Panel arızası olursa tamir çoğu zaman mantıksızdır. Anakart giderse beş ila on bin lira masraf çıkar. Eğer sadece dizi, YouTube, günlük T V izleyecekseniz işinizi görebilir. Ama bu katalogdaki diğer ürünlerle birlikte düşündüğümüzde en riskli kalemlerden biri. Ve birazdan anlatacağım başka bir ürünle kıyaslayınca neden daha da riskli olduğunu net anlayacaksınız. DIJITSU kırk üç inç Full H D Google T V dokuz bin iki yüz doksan T L. Fiyat çok cazip ama çözünürlük Full H D. Bugün bile sınırda, iki yıl sonra daha da sınırda olacak. Üstelik yine aynı riskler var. Panel, anakart, yazılım desteği. Bu tarz televizyonlarda iki yıl sorunsuz kullandım, şans işidir. Ve şans alışveriş stratejisi değildir. Şimdi gelelim daha masum gibi görünen ama beklenenden daha riskli bir ürüne. PİRANTECH buharlı temizlik makinesi dört bin yedi yüz elli T L. Buharlı temizlik kulağa çok iyi geliyor. Yüksek sıcaklık, basınçlı buhar, kimyasal yok ama bu makinelerde en zayıf halka şudur: pompa ve conta sistemi. Türkiye'de su sert, kireçli. Birkaç ay sonra basınç düşer, performans azalır. Pompa arızası yaşanırsa, servis yoksa makine fiilen biter. Bu ürün haftada bir hafif temizlik için alınabilir. Ama yıllarca kullanırım beklentisiyle alınmamalı. Birazdan göreceğiniz başka bir ürünle kıyasladığınızda neden riskli olduğu daha da netleşecek. KEYSMART dikey süpürge bin üç yüz doksan T L. Bu katalogda en çok satacak ürünlerden biri. Fiyat çok düşük, hafif, pratik. Ama dikey süpürgelerde tek bir kritik parça vardır: batarya. İlk yıl genelde sorunsuz.
İkinci yıl çekiş düşer. Üçüncü yılı batarya biterse ürün de biter. Bu modelde batarya değişimi net bir şekilde garanti değil. Eğer küçük eve kısa süreli kullanım iki yıl sonra değiştiririm diyorsanız alınabilir. Ama uzun vadeli beklentiyle alınmamalı. Ve şimdi aynı katalogda daha güvenli bir kategoriye geçiyoruz. Kumtel Ankastre Set. Burada tablo biraz değişiyor. Ocak, fırın, davlumbaz, bu ürünler mekanik ağırlıklıdır. Elektronik karmaşıklık düşüktür. Parça bulunabilirliği daha iyidir. Kumtel'in bu tarz ürünleri yıllardır piyasada. Bozulsa bile tamir ihtimali vardır. Bu yüzden bu katalogda daha güvenli tercihlerden biri. KeySmart Blender dokuz yüz doksan dokuz T L, basit motor, basit yapı. Bozulsa bile yerel tamirciler müdahale edebilir. Servissiz olsa bile risk düşüktür. Küçük ev aletlerinde asıl mesele budur: basitlik. Philips saç kurutma makinesi yedi yüz doksan T L. Burada marka farkı devreye giriyor. Motor kalitesi, ısı dengesi, parça erişimi. Bu tarz ürünlerde Philips gibi markalar daha uzun ömürlü olur ve bu katalogda fiyatına göre mantıklı tercihlerden biri. Oral-B şarjlı diş fırçası sekiz yüz doksan dokuz T L. Kişisel bakım ürünlerinde servis beklentisi düşüktür. Ama batarya ve başlık bulunabilirliği önemlidir. Oral-B'nin en büyük avantajı yedek başlık ekosistemi. Bu da uzun vadede ürünü anlamlı kılar. Kısa ama net özet. Bu katalogda tablo çok net. Televizyon, yüksek risk, buharlı temizlik beklenenden riskli, dikey süpürge kısa vadede olur. Uzun vadede soru işareti, küçük ev aletleri ve ankastre daha güvenli, ucuz almak sorun değil. Ama ucuz alıp yüksek beklenti taşımak hayal kırıklığı yaratır. Son söz şu, gerçekçi olun. İhtiyacınızı bilin. Bazen hiç almamak, yanlış almaktan daha iyidir. Siz bu katalogdan bir ürün almayı düşünüyor musunuz? Ya da daha önce alıp pişman olduğunuz bir ürün var mı? Yorumlarda paylaşırsanız başkalarının aynı hatayı yapmasını engelleyebiliriz.